Merhabalar Türkiye Sektör Haberleri izleyicileri. Ankara Yeni Mahalle'deyiz ve Hilar Gayrimenkul'ün misafiri oluyoruz. Karşımızda firma sahibi Mehmet Elgörmüş var. Kendisinden bilgiler alacağız.
Hilar Gayrimenkul, Hilar Yapı İnşaat olaraktan ismini Anadolu'da medeniyetin ilk yerleşim alanı olan bir höyükten almaktadır. İsminde 12.000 yıllık bir tarih mevcuttur. Hilar Yapı İnşaat Hilar ismine layık ve estetik yapılar, uzun ömürlü yapılar yapma felsefesini kendine ana felsefe olarak almıştır.
Hilar Gayrimenkul'ün kuruluş hikayesini anlatır mısınız Mehmet Bey?
2011'de kuruldu. Yeni bir firmayız. 1-1,5 yıllık bir firmayız. Bizim kuruluş amacımız emlak sektöründe gerçekten akıllara gelen kötü şeyleri silmek. Ve emlak denince akla gelen kötü düşünceleri silme adına yapmak istediğimiz şeyleri yapmak için bu firmayı kurduk.
Sektörünüzde sizi diğer firmalardan ayıran farklar nelerdir?
Hilar Yapı İnşaatı diğer firmalardan ayıran en önemli temel şey kesinlikle müşterilerimize verdiğimiz güvendir. Onlara verdiğimiz hizmettir. Müteahhit üretici firmalarımıza verdiğimiz hizmet kısacası şöyle açıklarsak, satış ofisleri kurulma aşamasında, kurumsal kimlik çalışmalarında, satış ofislerinde çalışacak olan personelin eğitiminden tutun, mimarisine kadar her türlü aşamasında, hatta müşteri profili, müşteri portföyünün hazırlanması ve raporlanması konularında müteahhit firmalarımıza yardımcı ve destek olma amaçlı danışmanlık vermekteyiz. En önemli hedefimiz budur.
Mehmet Bey, Hilar Gayrimenkul'ün hizmet politikası nedir?
Hizmet politikası üretici firmalara daha hızlı satış yapmaları ve gayrimenkul alan, konut alan kişilere de daha karlı yatırımlar yapmaları doğrultusunda danışmanlık vermek, bu bizi hem diğer firmalardan ayrı bir yere, ayrı bir noktaya taşımakta, hem de hizmet politikamızı gerçekten diğerlerinden ayrı kılmaktadır.
Mehmet Bey, ileriye dönük plan ve projeleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerimiz, bizim tek hedefimiz açıkçası şu, insanların aklında kalan emlakçı denince akla gelen kötü düşünceleri insanların akıllarından silmek. Bu da zaman içerisinde bize ciddi dönüşleri olacağını eminiz. Gerçekten getirisi olacaktır. Bu da kısa sürede bunu başardığımızı düşünüyorum. Kısa sürede gerçekten örnek verecek olursak dün bir müşterim geldi. Gerçekten bize ben iki tane daire gördüm ama beğenmedim. Ama sizin gerçekten çalışma arkadaşlarınızı ve size olan güvenimi aktarmak istiyorum dediği zaman bizi mutlu etti. Daireyi beğenmedim ama bana siz daire bulun diyerekten bizi mutlu etti. Biz de bunu duyunca gerçekten belli bir yere geldiğimizi düşünüyoruz.
Hilar Gayrimenkul'ün olmazsa olmazı nelerdir?
Olmazsa olmazı en önemli şey güvendir. Olmazsa olmazı arkadaşlarımızın müşterilerimize verdiği güvendir. Eğer herhangi bir çalışma arkadaşımdan bir şikayet gelirse yani kesinlikle güven noktasında eğer herhangi bir müşterimizden bir şikayet duyduğumuzda affedemeyeceğimiz şey budur. Sadece insanlara vermemiz gereken güveni sağlayamama noktasında biz sıkıntı yaşarız. Bunu istemiyoruz. Olmazsa olmaz budur.
Hilar Gayrimenkul'ün personel seçimlerinde dikkat ettiği hususlar nedir?
Güler yüz, şu ana kadar gerçekten geçmişini araştıraraktan insanlara karşı verdiği güveni araştıraraktan ve insanları gerçekten herhangi bir noktada yarı yolda bırakmadığını görerekten biz o insanlara güveneceğimizi düşünerekten personel seçimini yapmaktayız.
Mehmet Bey, Hilar Gayrimenkul'ün hizmet verdiği bölgelerden de bahseder misiniz?
Ankara dışından illaki alıcılarımız var. İstanbul'dan tutun İzmir'e, Bursa'ya, hatta Diyarbakır'dan arazi ve arsa almak isteyen müşterilerimiz bulunmakta. Bunlara da hitap etmekteyiz. Hatta şöyle söyleyeyim, Hollanda'dan da yurt dışından da Türk vatandaşlığı müşterilerimiz bulunmakta. Bunlara da hitap etmekteyiz. Sadece Batıkent bölgesiyle sınırlı değiliz.
Hilar Gayrimenkul'ün satış ofisleri hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
Üretici firmalarımıza, müteahhit firmalarımıza kurduğumuz satış ofislerimiz emlak sektöründe gerçekten güzel yerlere gelmemizi sağlayacağına eminiz, sağlayacağını düşünüyoruz. Çünkü emlakçı denince insanların aklına gelen şeyi satış ofisleri kuraraktan bunu şöyle söyleyeyim, yani bir nebze aşmaktayız üretici firmalarımız açısından. Hatta alıcı açısından da bir güven oluşturmakta. Çünkü müteahhit firmadan direkt alımını sağlamaktayız. Biz sadece müteahhit firmalarımıza belli bir komisyon karşılığı danışmanlık vermekteyiz. Satış ofislerinin kurulumu aşamasında, kimlik çalışmalarında, reklam aşamalarında ve müşteri portföyünün, müşteri profilinin hazırlanarak raporlama noktasında kendilerine yardımcı oluyoruz. Bu da müteahhit üretici firmalar için gerçekten hızlı bir satışı sağlamakta. Müşterilerimiz için de, konut alan müşterilerimiz için de nereye nasıl bir yatırım yaptığını, güvenli bir şekilde yatırım yaptığını düşünmelerini sağlamaktayız.
Mehmet Bey, son olarak izleyicilerle paylaşmak istedikleriniz nelerdir?
Son olarak şöyle söyleyeyim, yani Mart ayı itibariyle tabii ki biz de ekonomi haberlerini izlemekteyiz. Bütün Türkiye'deki vatandaşlarımızın olduğu gibi biz de kendi sektörümüzle ilgili ekonomi haberlerini izlemekteyiz. Gördüğümüz kadarıyla da Mart ayı ortalarından başlayaraktan Haziran, Temmuz gibi bir sürece uzayarak bir süreçte faiz oranlarının düşüşü ve döviz altın piyasalarının da stabil hale gelmesi, bu da gayrimenkul piyasalarına insanların yönlenmesini gerektirecek olan en önemli etkendir. Bunu yaparaktan tabii ki gayrimenkule yönlenme olduğu zaman biz de bizden almalarını isteriz. Özellikle Çakırlar bölgesinde almalarını isteriz. Neden? Nedenine gelirsek, Çakırlar bölgesi gerçekten Batıkent'ten daha farklı bir bölge haline geldi. Ankara'nın en gözde yerlerinden daha farklı bir bölge haline geldi. Çünkü otobana yakınlığı ve E5'e İstanbul yoluna bağlantısı olması hasabıyla ulaşım sıkıntısı olmayan bir bölge. Havaalanına 15 dakikada ulaşılabilecek bir bölge. Ve şöyle söyleyeyim, Sincan Eryaman metro hattının Batıkent'ten geçişinin son durağı Çakırlar, Batıkent son durağı Çakırlar olması dolayısıyla ve metronun da 2013 sonlarına doğru açılması dolayısıyla bu da yatırımcı için ciddi bir getiri sağlayacaktır. Bunu da görmekteyiz.
Me. My name is Sobel, married to myself. My love is Sobel, living by herself.
Vermek istediğimiz mesaj, yatırımcı gerçekten yatırımcı yatırımını yaparken ciddi bir kuruma gitmesi ve güvenli bir kuruma gitmesi tavsiye edilebilir. Nedenini sormak gerekirse gerçekten çünkü şöyle söyleyeyim, bizim müşterilerimizin %90'ı bütün hayatı boyunca biriktirdiği birikintiyi bir yere aktarmak durumunda, bu da çok kolay değil. Bunun da farkındayız. Çok zor olan bir iş yapıyoruz ve biz de bunu Üzerimize düşen görevi hakkıyla tamamlamayı düşünüyoruz. Hakkıyla yerine getirmeyi düşünüyoruz. Gerçekten zor bir iş yaptığımızın da farkındayız. Yatırımcının da bunun farkında olmasını istiyoruz. Yatırımcının da hani daha önce emlak sektöründe olan insanların yaptığı hareketleri tabii ki onları düşünmeden hareket etmeleri yanlış olur. Fakat onları düşünerekten güvenli bir limana gelmeleri ve tabii ki bize gelmelerini isteriz. Bize geldiklerinde de bu fark göreceklerdir. Gerçekten kendilerine güvenli bir şekilde, dürüst bir şekilde, içtenlikle yön vereceğimizi, danışmanlık yapacağımızı görmektelerdir, göreceklerdir.